Teşekkür ederim. <clears throat> Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bugün gerçekten çok üzgünüm. Çünkü bu sabah Güzelyurt'taydık ve Güzelyurt'ta gördüğümüz manzara narenciyenin, portakalların, mandalinlerin sokağa dökülmüş olması adeta bana şunu hatırlattı, şunu aklıma getirdi. Siz Güzelyurt'u vermişsiniz, haberiniz yok. Siz büyük milliyetçiler bugün Güzelyurt'ta olup da Güzelyurtlu'nun, üreticinin, narenciye sektörünün feryadını duysaydınız, Güzelyurt'u verdik derdiniz. Narenciye bahçelerinde büyümüş bir Güzelyurtlu olarak bugün Güzelyurtlu'nun, narenciyecinin halini gördüğümde o narenciyeyi yerlere atılı, yollara dökülü gördüğümde gerçekten çok büyük bir üzüntü yaşadım. Bugün orada bu eylemde, bu eylem ihracatçılar tarafından organize edilmiş olmasına rağmen üreticiler de oradaydı, kesim ekipleri de oradaydı, kontraktörler de oradaydı, fabrikalarda, portakal fabrikalarında çalışan kadınlarımız da oradaydı. Bütün kesimler el birliğiyle haykırdılar. Ve bu durumun artık daha fazla bu şekilde devam edemeyeceğini vurguladılar. Adeta isyan ettiler. Bizim aylardır buralardan yapmış olduğumuz konuşmalar, defalarca bölgede organize ettiğimiz ve bütün kesimlerle birlikte verdiğimiz mesajlara rağmen her salı çıkıp buradan sorun çözüldü merak etmeyin, aylardır sorun çözüldü merak etmeyin, sorun çözüldü merak etmeyin denmesine rağmen maalesef bu işin iyi yönetilemediği, doğru yürütülemediği hala daha bugün yapılmış olan eylemle gün yüzüne çıkmış durumda. Bugün üreticilerimizden, kontraktörlerimizden, ihracatçılarımızdan çok şeyler duyduk. Kesimlerde yapılan haksızlıklardan, kesim sıralamalarında yapılan partizanlıklardan tutun da ihracat noktasında ihracatçılar arasında yapılan ayrımcılıklara, çalışanların nasıl işsiz kaldığına, yıllardır narenciye sektöründen geçimini sağlayan fabrika çalışanlarının bugün sadece 3 gün çalışıp ondan sonra hadi evinize kendilerine dendiğine kadar bir sürü farklı kesimden bir sürü acı hikaye duyduk, dinledik. Maalesef bugün geldiğimiz nokta bu. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan gelişmeler, oradaki bir takım durumlar nedeniyle Kıbrıs'ın kuzeyinde ürettiğimiz bir avuç narenciyeyi, bir avuç mandalinayı, ki şimdi sadece mandalina değil, Valencia portakalın da ihracatında ciddi sorunlar yaşanabileceği bir noktaya geldiğimizi de bugün ilgili arkadaşlar, Güzelyurtlular bizlerle paylaştılar ve bunun daha da büyük sıkıntılara neden olabileceğini bizlerle paylaştılar. Biz bugün onlarla birlikteydik. Bütün kesimlerle birlikteydik. Bundan önceki toplanmalarda da kendileriyle birlikte olduğumuz üzere. Şu an itibariyle geçen seneye göre ciddi bir gerileme, gerilik söz konusu. Ürünlerin toplanmasında, ürünlerin ağaçların altına dökülmeye başladığı günlerden geçiyoruz maalesef ve hala daha hükümetin bugüne kadar yaptığı ya da geç aslında kalarak yapmaya çalıştığı bir takım girişimlerin de yeterli sonucu üretmediğini hep birlikte görüyoruz, yaşıyoruz. Özellikle Güzelyurt bölgesinin ama aslında ülkemizin de en büyük ihraç kaynaklarından biri olan, artı değerlerimizden biri olan altın ürün dediğimiz portakalımızın maalesef bugün bu noktada olması hepimizi çok derinden üzüyor. İnsanlarımız bunlarla meşgulken sadece bugünü değil yarını bir dahi nasıl kurtaracağını planlayamazken hükümetin gündemi ne? Bir takım anketler yayınlatmak, kendi kurultay hesaplarına göre işte ben şöyle öndeyim, diğeri böyle arkada, seçim olursa şöyle olur, kurultayda bu olursa ben kazanırım şeklinde gündemler yaratılıyor. Yaratılmaya çalışılıyor. Hükümetin en büyük partisi tarafından. Hükümetin küçük bir partisine bakıyorsunuz, kendi içinde bir kavga, Kamuoyu önünde birbirlerine ağza alınmayacak laflar, kurultay yapacaklardı, yapmayacaklardı. Birbirlerine adaylar, ağza alınmayacak laflar. Sonra öyle uzlaştık kurultay, bir kurultay yapmaktan aciz, üyelerinin kim olduğunu bilmekten aciz insanlar tarafından oluşturulan bir hükümet tarafından bu ülke yönetilmeye çalışılıyor. Olan da Kıbrıs Türk halkının sadece üretici kesimlerine değil, ayrıca elbette biraz önce de konusu geçtiği gibi hepimize, bütün tüketicilere aslında oluyor. Hayatın bu kadar pahalılandığı, insanların artık kuzeyden alışveriş yapmak yerine gidip birçok üründe güneyden alışveriş yapmaya başladığı bir ortamla bugün karşı karşıyayız. Maalesef geldiğimiz nokta bu. Narenciyenin dalında kalması, dalında kalan ürünü dalında kalan üreticinin de devlet tarafından aslında çok yetersiz bir fiyatla tazmin edilmesi bir çözüm değil arkadaşlar. Siz buna asılmamanız gerekiyor. Buna asılmak doğru değildir. Dalında kalan bir ürün ondan sonra gelen yıllardaki ürün verimliliğini de düşüren, maalesef hiç asla tercih edilmemesi gereken bir durum yaratıyor. Dolayısıyla bugün itibariyle Sayın Tarım Bakanı'nın değil sadece, Başbakanın da bütün hükümetin de hemen Güzelyurt'a gitmesi gerekiyor. Güzelyurt'ta bugün yaşanan manzara daha fazla kabul edilebilir değildir. Eğer Tarım Bakanı'nın gücü Güzelyurt'ta yaşanan bu narenciye sorununu günlerdir, haftalardır, aylardır çözmeye yetmediyse, yetmiyorsa bütün hükümet oradaki bütün kesimlerle birlikte bir araya gelip oturup bu işi nasıl çözebileceği konusunda acilen, derhal harekete geçmeli ve bu sorunu ortadan kaldırmalıdır. Aksi halde konuşulan rakamlar dahi günün sonunda ihraç edilemeyebilecektir. Ha, ihraç edildi de başımız göğe mi değdi diyeceğiz? Elbette ki hayır. Şu andaki rakamlara baktığınızda maalesef Türkiye'deki rakamlar yükselmeye başladığı halde, orada bir rahatlama yaşanmaya başladığı halde adeta Kıbrıs Türk'üne neredeyse bir ambargo anlamına gelebilecek bir uygulamayı bu toplum kabul etmez. O yüzden de sizlere, siz Güzelyurt'u zaten vermişsiniz be arkadaş dediğimizde alınmayacak kimse. Şu anda Güzelyurt'un hissiyatı budur.
Şu anda Güzelyurt'un içinde bulunduğu psikoloji maalesef budur. Bunlar bizi gözden çıkardılar, verdiler. Bizim tek geçim kaynağımız olan narenciyeyi, portakalı gözden çıkardılar. Yeterli dirayeti gösteremediler. Türkiye ile gidip görüştüklerinde yeterli pozisyonu, yeterli gücü ortaya koyamadılar. Yeterli argümanları ortaya koyamadılar. Bunun ne anlama gelebileceğini yeterince anlatamadılar. Gidin gerçekten sorun, konuşun insanlarla. Bugün orada Sayın Bakan sadece ihracatçılar değil ki haksızlığa uğradığını düşünen ihracatçılar var. İhracatçıların önemli bir bölümü haksızlığa uğradıklarını, haksız rekabete uğradıklarını, dışlandıklarını söylüyorlar. Benzer şekilde üreticiler, kontraktörler, kesim ekipleri, fabrikalarda çalışan kadınlar da bugün oradaydı ve şikayetlerini anlattılar. Bütün kesimleri bir an önce bir araya getirin, toplayın. İnsanlar şu anda eşitsizlik, adaletsizlik duygusu içerisinde bu duyguyla baş başa bırakılmışlardır. Buna bir gün daha tahammül etme noktasında olamayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım. Neyse, Mesaryalı Sayın Bakan'ın Güzelyurt'a da gitmeye başladığına sevindik tabii. Yani biz aylardır buradan bunları söylüyoruz ve kendisinin bahsettiği şeyleri arkadaşlarımızla hep beraber defalarca buradan ifade ettik. Sanki ilk daha bugün bunlar konuşuluyormuş gibi bir hava yarattı. Bugün gelseydik, ben gerçekten merak ediyorum. Güzelyurt'a gittiğinde kimlerle görüşüyor bu bakan? Yani eğer bugün orada bulunan üreticilerle, ihracatçılarla, kontraktörlerle görüşseydi, bugün o insanlar bize bunları söylemezlerdi. Gerçekten merak ediyorum. Güzelyurt'a gittiğinde kimlerle görüşüyor? Bugün orada UBP'li bir sürü üretici de vardı. CTP'li bir sürü de üretici vardı. Her kesimden üretici vardı. Büyük üreticiler de vardı, küçük üreticiler de vardı. Her kesimden kendilerinin, partilerinin en önemli isimlerinden bir kısmı bugün oradaydı. Ve bize dediler bugün gidin o meclisi bunların başlarına yıkın. Kendi adamları söyledi bize bunları. Gidin bu meclisi bugün bunların... Siz kimiyle görüşürsünüz Güzelyurt'a gittiğinizde?
Küçük krallıklarla görüşür Sayın Erdoğan.
Gerçekten çok merak ediyorum ben. Kimden alırsınız bu bilgileri Güzelyurt'ta? Ve günün sonunda insanlar bugün UBP'lisi de CTP'lisi de portakalı sokağa dökmek durumuna gelir, noktasına gelir. İhracatçı, tarihte ilk defa siz ihracatçıyla üreticiyi birleştirdiniz.
Tarihte böyle bir gösteri olmadı sayın vekilim. Sayın vekiller. Tarihte ihracatçıyla üretici bir araya gelip de beraber gösteri eylem yapmadı ya bu portakalla ilgili. Bunu da siz becerdiniz. Bravo. Ve çıkacaksın bana burada Güzelyurt'ta ne anlan sen diyeceksin. O insanların canının nasıl ezildiğini, acıdığını bilen, gören, yaşayan biri olarak bana bunları söyleyeceksin. Teşekkür eder, saygılar sunarım.